Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz.
Merhaba, ben Türkiye'nin ilk yapay zeka bahis yazarı Bahista. yüzde yetmiş dörde varan başarı oranımla Bilyoner'deyim.
Bilyoner.
Bilyoner F C'ye hoş geldiniz. Uğur Karakullukçu ve Mustafa Demirtaş'la birlikte haftanın tahminlerini yapacağız. Oyun bölümümüze de hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bahista ailesi de büyümeye ve tahminlerde şov yapmaya devam ediyor. Son haftalarda on ikide on bir tahmin yaparak takipçilerine kazandırdı Bahista. Şimdi onu dokuzda sekiz tahminle Bahisandra takip ediyor. Bilyoner'in yapay zeka tabanlı bahis yazarları Bahista ve Bahisandra'nın e, güncel analiz ve yorumlarını incelemek ve takip etmek için sizi Bilyoner Yazarlar sayfasına bekliyoruz.
Ben de varım. Ben de tahminler yapıyorum. Berk Göl yapıyor. Berk Göl geçen on dörtte on üç yapmış. Berk de aşağı değil, Berkista modunda devam ediyor.
Evet, İnanılmaz. Aston Villa kazanır demiş. iki sıfır öndeydi Aston Villa. Chelsea iki iki yaptı sonda.
Biz de Crystal Palace handikap yapar dedik ama maalesef senin kuralların yüzünden bunu sürprize yazamıyoruz. Düz
dört sıfır yazardın abi, bana ne?
e, yasakladın sadece düz bir iki üç sıfır dedim.
Evet. Sen yine yaz abi.
Crystal Palace bir yazsa,
Yasak.
<laughs>
Crystal Palace bir yazaydı.
Pre Premier Lig analizde handikap bir dedim.
Olmuyor mu? Crystal Palace bir kurtarmıyor muydu?
Oluyordu, oluyordu.
Olmaz ya. Oluyor muydu?
Oluyordu. Dur şu an ispat ediyorum.
İspatla geliyor. Bak belgeli.
İspatla.
Bu adam belgesiz konuşmaz abi.
Bakalım.
Aynen.
Neyse onu beklemeyeceğiz herhalde. <laughs> Programa geçiyoruz.
Siz devam edin.
Ne yaptın?
Programa geçiyoruz diye tabii.
Daha da nasılsın?
Ay program çekiyoruz işte. B R F C.
Tamam, ben uygun bir vakitte. Oyun bölümünün başında bunu
Ben de.
Evet.
konuşacağız.
Tamam. Oyun bölümü başında dörtte bekliyoruz arkadaşlar hepinize. Başlayalım. Pazar on dokuz. Bütün maçlar zaten pazar on dokuz. <laughs> Dolayısıyla pazar on dokuz. Karagümrük Galatasaray'la başlayalım.
Güzel.
Ne bekliyoruz bu hafta? Bir şampiyonluk bekliyor muyuz?
Ne bekliyorum biliyor musun?
Derbiye gitmesini mi bekliyoruz?
kırk beş bin Galatasaraylı bekliyorum Olimpiyat Stadı'nda. Galatasaray'a ayrılan bölümün haricinde de çok büyük ölçüde Galatasaraylı olacağını söyleyebilirim. Bayağı hakikaten Galatasaraylılar çok yoğun ilgi gösterecek maça ve şampiyonluk maçı olarak görüyor taraftar. Ya zaten Galatasaray taraftarının böyle bir modu var. Ee, yani tamamen odaklanıp saha içine biz yapabileceğimiz bütün desteği yapalım güçlü bir şekilde. Takım halleder moduna giriyorlar. Eğer yarış işte Mart ayında, Nisan ayında kafa kafayaysa Galatasaray taraftarı her zaman son bölümde çok her şeyi bir kenara bırakıp hani sezon içinde uyuz olduğu vardır, tepki gösterdiği vardır. Herkes alkışlanır. Böyle bir moda giriyorlar. Hani bu açıdan da takdir etmek lazım. Karagümrük'e de kırk beş bin kişi bekliyorum.
Ee, Galatasaray'a ayrılan yirmi dört bin kişilik bölümü hariç söylüyorum. Ee, bunun dışında e, zaten Galatasaray on, bu, bu kokuyu aldı. Şimdi normalde daha zor geçebilir derdim. Yani şu an arada iki puan fark olsa daha başka bir durum olabilirdi ama Galatasaray bunlardan daha da güçlenerek farkı açtıkça bu biraz aslında daha iyi takımımız ispatı gibi bir e, challenge'a dönüştü Galatasaray takımı için. E, biraz da e, hani biraz da bilgiyle konuşuyorum. Çok konsantreler. Geçen seneki gibi bir derbi e, düşüncesi yok. Hani biz yani şöyle söyleyeyim. Derbiye e, artık matematiksel olarak da garantilemiş bir şekilde çıksa bile Galatasaray o maçı bir biz bu ligin en iyisiyiz maçına dönüştürmek istiyor futbolcular özellikle. Futbolcularda böyle bir e, düşünce çok ağırlıkta. E, böyle bakıyorlar. Çok konsantreler. Süper Kupa iptal olduğundan beri böyle bir düşünceleri var. Yani sonuçta iki maç oynayacaktık. Birine çıkmadılar. E, ama biz daha iyi olduğumuzu mutlaka göstereceğiz gibi bir mücadele var. Çünkü biliyorsun geçen sene eğlencelerden sonra çıkılmıştı. Biraz e, hoca şey diyordu hani e, işte durumlarına bakarak seçtim tadında bir yaklaşım sergilemişti. Röportajlarını anlatmıştı. Ama öyle olmayacak yani. Herkesi seçebilecek durumda olacak hoca. Onu bir söyleyeyim. Ee, doğal olarak da bu artık bir biz en iyiyiz challenge'ına dönüştüğü için ben net bir galibiyet bekliyorum. bir otuz dörtte bence güzel bir oran. Mevcut tabloda iyi bir oran. Ee, Karagümrük'ü ben beğeniyorum aslında. Büyük takımlara karşı e, oyun stili oturmuş. Oyun stiline hitap eden maçlar bunlar. Yani daha kontra yapabileceği, derin savunup hızlı çıkabileceği maçlarda Karagümrük iyi iş yaptı. Fenerbahçe iki maçta da zorladı. Fenerbahçe'nin en iyi olduğu zamanda Kadıköy'de devre yönde kapattı Karagümrük. Bir penaltıyla bir bir oldu. Ondan sonra oyunu tutanlar iki bir bitti. Son maçta da bayağı zorladılar. Galatasaray'ı kupada elediler. Bu da var. Bunu da bir not almak lazım. O yüzden stil olarak Galatasaray'a karşı mücadele etmeye uygun olsa da artık orada limitlerde bir yarış olacak ve Galatasaray'ın tavanı çok daha yüksek. Galatasaray istediğini yapacaktır diye düşünüyorum. bir otuz dört bence gayet temiz bir oran. Hem galibiyette oynanabilecek bir maç. Çünkü e, yani geçen hafta oran açılmadı Galatasaray'a Sivas maçında. Ama mesela Adana Demir maçında oynayanlar bayağı, bayağı kâr etti. bir otuz dokuzdan e, bir otuz dokuz iyi bir orandı. bir otuz dörtte bence yine benzer bakılabilecek bir oran. Kuponunuza banko yazıp biraz arkanıza yaslanacağınız bir maç benim düşüncem.
Hı.
Güzel. Ben de benzer düşünüyorum. Galatasaray kazanır. Oran da gayet iyi. Ee, üst ve Galatasaray da denilebilir. Yani çünkü bizler ne kadar işte bu maç sık olabilir, düşük skorlu kazanır belki Galatasaray desek de gayet yani net skorlarla kazanıyor. Ee, son yedi maçta ortalama gol ortalaması dört Galatasaray'ın. Son yedi maçtır. Bu final döneminde dört gol ortalamayla maç kazanıyor. Ee, Beşiktaş derbisinden sonra hatırlarsınız burada bir altını çizmiştim ben. Beşiktaş galibiyetinden sonra o e, Florya'daki zil çalma durumu oldu bence. E, ve belli de ondan sonraki gol ortalamasına bakılınca net bir odaklanma var ve şöyle bir oyun da var. E, çok etkilendiğim bir durum Sivasspor maçında. İlk iki gol çok güçlü bir set hücumlarıyla geldi. Yani ikisi de çok güçlü set hücumları. İkinci golde Mertens derine geliyor, oyunu başlatıyor, oyunu kuruyor, sonra finalini kendisi yapıyor. İlk golde yine Kerem Demirbay, ara koç, Kerem Demirbay topu aldığında çok güzel diziliyor Galatasaray, genişletiyor rakibini. Köln bir tarafta, işte diğer tarafta Ziyech, o da avcı gibi bekliyor penaltı noktasında. Yani hep çizilmiş hücum setleriyle. Hiç öyle hahulle değil yani, işte bir, bir, bir baskı yok, bir stres yok. Ee, yani şunu demek istiyorum. Normalde bu Eylül ayında olur, Ekim ayında olur. Takımlar hani bu formu o dönemde yakalar. Ee, bireysel formda oyuncular vardır. Böyle set hücumlarında güçlüsündür. Farklı farklı kazanıyorsundur. Dersin ki ya ama önemli olan Nisan, Mayıs. Yani Mayıs ayı önemli. Oraya kadar götürebilecek mi acaba dersin. Galatasaray Eylül'ü Mayıs yaptı yani. Şu anda Mayıs ayında Eylül gibi oynuyor. Yani o rahatlıkla oynuyor. O şevkle, o zenginlikle oynuyor. Ve buna da devam edecek gibi gözüküyor. Yani bir kere bireysel kalite olarak da şu anda ligin bence durduk yere gol atma ihtimali olan en yüksek oyuncusu Galatasaray'da Hakim Ziyech. Yani ortada bir şey yokken şu kale mi lan <laughs> diyorum. Çat diye doksana vuruyor. Yani çok normal, çok normal gösteriyor.
Acayip.
Ee, şey tam mesela baştan önce şey demiştim ben Serbest sekizdeki yayında. Hakim Ziyech bu maçta uzaktan gol atabilir ama bu bir şey değil yani, <laughs> öngörü değil. Yani de, kapalı oynayan, derinde oynayacak bir savunmaya karşı şut açısı bularsa atar yani. Ya bu şey bir tahmin bile değil aslında. Olur.
Öyle çok güzel tahminler oluyor ya.
O olur.
Evet.
O, evet.
Icardi gol atar. Vallahi tebrik ediyorum.
Ya, <laughs> ya bu bununla
Bek stoper arasından gider gol atar. Kanattan orta atar gol atar.
Sonra Magneto gibi yükseliyorlar sonra.
Sonra ben bildim diyorlar. Abi inanılmaz bir şey ya.
ve o yüzden ben bunu altını çizmek istedim.
Profesör X gibi bir...
Şey değil yani, Hakim Ziyech uzaktan gol attı bir öngörü değil. Bu şeyini de yapmam. Ama çok normal gösteriyor yani. Çok normalleştirdi bunu. E, Barış Alper zaten korkunç bir seviyede. E, mesela gelecek sezon muhtemelen bir transferi yüksek ihtimal. Hatta bu Aston Villa olabilir. Yani Zaniolo yerine biz işte kaç para istiyorsanız bu adamı alıp biz sol çizgiye yazalım diyebilir e, Barış Alper için. E, inanılmaz bir seviyede o da. Onun da maçlarını izlemek çok keyifli.
Arkadaşlar sizin de tahminlerinizi bekliyoruz. Karagümrük Galatasaray maçında ne olur? Ee, ne oynadın?
Üst iki.
Üst iki oynadın. Karagümrük Galatasaray maçıyla ilgili tahminlerimiz bu şekildeydi. Ee, diğer maçlara geçiyoruz.
Merhaba, ben Türkiye'nin ilk yapay zeka bahis yazarı Bahista. yüzde yetmiş dörde varan başarı oranımla Bilyonerdeyim.
Bilyoner.
Maç heyecanını Uğur Karakullukçu ile yaşa. Anlık sesli yorumlar maç esnasında Sports'ta.
Güzel golleri paket halinde bir maçta izledik.
Sports yeni nesil canlı skor uygulaması. Hemen indir.